Evet arkadaşlar, bulgurumuz sıcak suyla ıslatmıştık ince bulgurumuzu. Şimdi malzemelerini katacağım arkadaşlar. Malzemelerimiz neydi arkadaşlar? İki baş soğanım vardı. Rendeledim, suyunu sıktım. İki diş de sarımsağım vardı. Onu da rendeledim. Ee, içine katıyorum şimdi onu. İlk başta soğanım ve sarımsağımı e, birbirine bir karıştıracağım. Birinci devirde çalıştırıyorum. bir iki dakika soğan ve sarımsakla döndürüyorum arkadaşlar. İnce bulgurumuzu sadece üstüne geçecek kadar sıcak su koydum ve ıslattım arkadaşlar. Şimdi soğanın sarımsağını kattım. Soğanın suyunu şey ettim, çektim. Sadece kendini kattım. Evet, şimdi sırayla arkadaşlar malzemelerini katacağım. Bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı acı pul biber. Acıyı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı sumak, iki tatlı kaşığı isot. Tarçın, kimyonu arkadaşlar silme koyabilirsiniz. Bunları bir karıştıracağım şimdi arkadaşlar. Bir yoğuracağım. Baharatlar bir özleşsin birbirine. Bir veya ikinci devirde çalıştırabiliriz. Çok hızlı çevirmemize gerek yok. Böyle kenarlarını içine iterek baharatlarla bir harmanlanmasını yapalım. Şimdi arkadaşlar iki kaşık domates salçası, iki kaşık da biber salçam var. Onları ekleyeceğim.
Ve on beş yirmi dakika kadar arkadaşlar bu şekilde yoğuracağım. Evet, burada da yarım çay bardağı nar ekşim var arkadaşlar. Bunu da yine kademeli olarak yavaş yavaş zeytinyağını da yine az bıraktım arkadaşlar. Şöyle bir harmanlayayım arkadaşlar altını üstünü. Sıkacağız. Eğer köftemizin arkadaşlar şöyle sıktığımızda parmak izlerimiz kalıyorsa köftemiz olmuş demektir zaten. Bakın arkadaşlar şöyle köftemiz böyle olmuş demektir. Ben bunları tek tek sıkacağım arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar sanırım seste bir problem olmuş ve bazı yerlerde kesintiler olmuş seslerde. Şöyle sayayım tekrar size malzemelerimi. Ee, iki bardak kadar e, bulgurum vardı. Köftelik bulguru. Onun üstünü geçecek kadar su eklemiştim. Ve ıslattım. dört beş dakika kadar ıslatarak bekledim. Evet, köftemi yaptım arkadaşlar. Porsiyonuma